Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün sizlere çanta sapı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bu çanta sapını her türlü yaptığınız çantaya e, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. E, bunun için ben bu markanın makrome ipini kullanıyorum. yüz gramı yüz elli metre olan bir ip. Gayet de güzel bir ip. E, iki buçuk numarada tığ kullanacağım. Hadi hep birlikte çantamızın sapını yapmaya başlayalım. Sihirli halka yaparak hemen başlıyorum. İki, ikili sihirli halka yapıyorum ben. İki tane parmağıma doladım ve ipimi arasından geçirerek kilitledim. İçerisine altı tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnelerimi yaparken biraz gevşek yapmaya özen gösteriyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Şimdi ipimi hafifçe çekiyorum. İçeride bir tane ipim e, kısaldı. Bu kısıla, kısalan ipimi iyice çekiyorum. Bakın ortadaki kısmımız kapanmış oldu. Şimdi en dıştaki ipimi de çektiğimde artık ortadaki kısım iyice kapandı. En baştaki ilmeğe geliyorum. En baştaki ilmeğe geldim. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi ön tarafta değil arka tarafta işlem yapıyoruz. Bunun için de hemen şu şekilde bakın gösteriyorum. İki tane çizginin içerisinde bakın altta iki tane çizgim var. İçerisinde iki tane ilmeğim var. İki tane ilmeğim var. Bu iki tane ilmeğimden en soldaki olan ilmeği alacağız. Biraz şöyle elimle de açıyorum daha net gözüksün diye. Şimdi bakın bu birinci ilmeğim. Bu değil. Onun yanındaki ilmeği alacağım. Bu ilmeği aldım. Sık iğne ile birleştiriyorum. Yanındaki ilmeğe bakın iki tane çizgi var. Hemen yanındaki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde ilerleyeceğim. İki tane ilmek var bakın. Aynı yerden çıkan. Onlardan sol taraftaki olan ilmeğe sık iğne yapıyorum.
dört oldu. beş ve altı. Şimdi altta iki tane çizgi olacak. Onun üzerinde ayrılan V'lerim olacak. V harfine benzeyen ilmeklerim var. Bu ilmeklerin altından ilmeğimi alacağım ben. Yani üst taraftan değil, şuradan tığımla batacağım. Altta iki çizgi, üstünde ayrılan V'ler ve alttan ilmeğimi bu şekilde alarak diğer sıralarımı da bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi tekrar geliyorum bakın. Hemen şurada bakın belli oluyor. İki tane çizginin üstünde ayrılan V'ler var. Bu ayrılan V'lerin sol tarafındakini alacağım. Sol tarafındakini alıyorum. Alırken de bakın dikkat edin. Yukarıdan almıyorum ilmeğimi. Alt taraftan bakın şurada bir yatay bir çizgim var. Bu yatay çizginin içerisinde ayrılan V harfi, yani şurada ayrılan ilmeklerim var. Sol taraftaki ilmeği alıyorum. Bakın yatay bir çizgi var şurada iki tane aslında. Onun yanındaki ayrılan V'nin sol tarafındakini alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın sol taraftakini. İki tane çizginin üstünde ayrılan bir V var. Sol taraftakini alıyorum ve birleştiriyorum. Buna hapishane işi de deniliyor. Boncuklarla da buna benzer bir şekilde aslında yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel oluyor yine. Tabii buna boncuklar takarak yine ipinize aynı şekilde boncukla da yapabilirsiniz. Tabii orada biraz hapishane işinin alımı biraz daha farklı. Buradaki gibi değil. Bakın iki tanenin üstünde bir V var. Onu alıyorum. İki tanenin üstünde V harfinin sol tarafını alttan alıyorum. Bakın tığımızın e, kullanış şekli çok önemli. İki tanenin hemen üstünü alttan alıyorum bakın. Ve sık iğne yapıyorum. Eğer üstten yaparsanız kesinlikle bu işlemi yapamazsınız. Alttan.
Bakın artık daha kolay bir şekilde ilmeklerim geliyor. Aslında iç kısımdan örüyorsunuz. Bakın. Yuvarlağınızın iç kısmından örüyorsunuz. Birinci sıradan itibaren, sık iğnenin üzerine yaptığımız birinci sıradan itibaren hep aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Bakın iki tane yatay çizgim var. Üzerinde bir tane V harfine benzeyen iki tane ilmeğin biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa gidiyor. Sağdaki değil de soldakini içten alıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Bakın iki çizgi yatay, üzerinde şöyle bir V harfi gibi var. Soldaki iki çizgi, üzerinde bakın iki tane bir bir tarafa bir bir tarafa giden V harfi var. Bunlardan en soldakini içten ağrı gidiyoruz. Bakın dıştan örmüyoruz da biz içten örüyoruz. İki çizgi ve soldaki. İki çizgi, soldaki. İki çizgi, soldaki. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Bu şekilde iki çizginin üstündeki bir, bakın bir tanesi hatta kısa gibi duruyor. Şu sol taraftaki olanını sık iğne yapıyoruz. Yaptığımız tek şey sık iğne. İki çizgi üst üste. Hemen bakın yanındaki. İki çizgi. Şöyle bir V harfi gibi var. Bakın ben V'ye benzetiyorum bunu. E, buradaki soldakini alıyorum. İki çizgi ve soldaki. Geniş geniş, birazcık böyle çok sık örmenize gerek yok. Geniş bırakarak örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Ben çanta sapını ördüm bir metre kadar. Bakın gayet de güzel bir çanta sapımız oldu. İstediğiniz uzunlukta çapraz ya da normal askı çantalarınızda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki tasarımımda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.